Hayırlı sabahlar baba.
Hayırlı sabahlar Taner'cim.
Nasılsın? He? Daha iyi misin?
Ne iyiyim ne kötü işte oğlum. Yaşıyoruz.
İyi olacaksın inşallah. İyi olacaksın. Bak bir fizik tedavi merkezi bulduk. Orada şimdi tedaviye başlayacaksın. Daha iyi olacaksın, tamam?
Ha.
He.
E, iyi. Beni oraya yatırsan orada tedavi olsam ha? Ya bak oğlum, ben kimseye yük olmak istemiyorum.
Ne yükü baba? O nasıl söz, estağfurullah.
Bak, bana bakmak zorunda değilsin. Tamam mı? Sen Zahide kalsın sadece yanında. O da kazanınca üniversiteye gider zaten. He?
Sen gitmek istiyor musun gerçekten?
Kalsam ne olacak oğlum? Geçmişte yaşayamadığımız günleri geri getirebileceğim mi?
Selam aleyküm.
Aleykümselam Hüseyin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel amca gel, hoş geldin.
Gel.
Hoş bulduk.
Gel kardeşim, hoş geldin.
Heh. Vallahi sabah sabah rahatsız ettim ama şu taze simitleri görünce dayanamadım. Dedim ki abim dedim bu Gederli simidini çok sever dedim. <laughs>
Sağ olasın. O hani koca fırındaki sokak simitlerinden mi bu?
Ee, aynen o.
Hala var mı o ya?
Ya olmaz olur mu ya? Ya burada bir şey değişmiyor ki abi. Her şey aynı.
<laughs> Sağ olasın. Zahmet oldu sana kardeşim.
Ya ne zahmeti. Ben bunca yıl sonra abimi görmüşüm. Bir simidin lafı mı olur ya? <laughs>
İyi, ben bir gideyim Selma'ya bakayım.
Oldu ya.
Tamam oğlum. Bak.
E hadi aç da yiyek bari.
He bak.
Oo, kokusu şimdiden geliyor ha.
Vallahi bak sen kocaman yapıyorlar.
Oh. Öğretmen hanım. Sen ne kadar güzel olmuşsun böyle ya. Vallahi bak ben şimdi seni böyle gördüm, günüm güzelleşti yani benim.
Ne varmış halimde? Böyleydim zaten işte görüyorsun.
Nasıl? Neyi görüyordum ben şimdi? Sen ne kadar güzel olduğunu mu? Yoksa bir hamileliğin bir insana ne kadar yakışabileceğini mi?
Yalancısın ya. Çok yalancısın.
Nasıl? Nasıl yalan? Ben sana ne zaman yalan attım? Aşk olsun. Ben sana ne zaman yalan attım? Hı?
Ben sana bir şey diyeceğim ama çok utanıyorum.
Söyle. Söyle ne? Söyle bakayım. Ne diyeceğim?
Taner ben yine aşerdim. Dur, dur sakin ol.
Ne aşerdin? He vallahi şaka de ya. Şaka yaptım sana Taner de. Aşerme şakası yaptım sana de. Ben güleyim. Çok güleceğim. Şaka mı?
Tamam tamam stres yapma, bu sefer kolay bir şey aşerdim.
Ne aşerdin?
Ayva aşerdim.
Ayva.
Ayva.
Ee, güzel ayva. Ya baştan söylesene. Baştan söylesene öğretmen hanım. Ayva basit, ayva kolay. Tam mevsim zaten ya, ayva kolay. Ayva bizde de vardır. Heh, ana, ayva bizde var değil mi?
Yok oğlum da Necla teyzenin bahçesinde vardı. Bir koşu alıver hadi.
Oradan iyi tamam ben oradan alırım. Ama bu sefer ben yalnız gitmeyeceğim, beraber gideceğiz.
Ya kızı yormayaydın oğlum, sen gidip alıver işte.
Yok yok anneciğim ya sorun olmaz. Hem böyle ayva bahçesinde ayva yemenin tadı ayrı bir güzel olur.
Böyle toplayacağız.
Bir de sevdiğimle.
Ha, ya ayvayı böyle toplayacağız.
<laughs> Abartma annenin yanında.
Taner, oğlum simit yemiyorsunuz mu? Gevrek gevrek ha. Vallahi yesenize.
Ha yok amca, e, biz ayva yiyeceğiz, ayva yemeye gideceğiz. Öğretmen hanımın canı ayva aşermiş. Kızımızı da daha fazla üzmeyelim, bekletmeyelim. Zaten deve kuşu yumurtasına çok beklettik. Hadi biz gidelim.
Bu sefer kolay.
Hadi bak.
<laughs>
Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle oğlum, güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Ne güzel bir aile olmuşlar.
He, güzel oldular.
Yemedim.